Herkese merhaba, Burcu Sarıca ben, Sağlık Burcu kanalımdan bugün size bu videomda Parkinson hastalığından bahsetmek istiyorum. Aslında oldukça yaygın görülüyor ve Parkinson hastalığı e, temelinde baktığımız zaman beş evreye ayırabiliyoruz. E, bu konuda çeşitli e, hem beyin cerrahlarının hem nörologların açıklamaları olmuş. Bunları biraz derleyip sizinle paylaşmak istedim ben de. Birinci evrede kişi genellikle günlük aktivitelere engel olmayan hafif semptomlara sahip oluyor. E, titreme ve diğer hareket semptomları vücudun yalnızca bir tarafında görülüyor. Duruş, yürüme ve yüz ifadelerinde değişiklikler meydana gelebiliyor ilk evrede. İkinci evrede ise arkadaşlar belirtiler daha kötüleşmeye başlıyor. Titreme, katılık veya diğer hareket semptomları vücudun her iki tarafını da etkilemeye başlıyor. Yürüme sorunları ve duruş bozukluğu daha belirginleşiyor. Kim kişi yine de yalnız yaşayabiliyor ancak günlük işleri yapmakta daha zorlaşıyor, zorlanıyor bu anlamda. Üçüncü evre Parkinson'da e, orta aşama olarak kabul ediliyor. Denge kaybı görülebiliyor. Hareketlerin yavaşlığı, e, hareketlerdeki yavaşlama çok ayırt edici bir özellik oluyor burada. Düşmeler daha yaygın oluyor. Kişi hala tamamen bağımsız yaşıyor aslında ama E, semptomlar giyinme ve yemek yeme gibi aktiviteleri önemli ölçüde bozmaya başlıyor bu evrede. Dördüncü evrede semptomlar şiddetli ve sınırlayıcı olmaya başlıyor artık. Yardımsız ayakta durmak e, mümkün oluyor ama e, hareket için bir yürüteç bile gerekebiliyor bu dönemde. Kişi günlük yaşam aktivitelerine yardıma ihtiyacı mutlaka duyuyor ve tek başına yaşayamaz hale geliyor maalesef. Beşinci ve son evrede de bacaklarda sertlik, ayakta durmayı veya yürümeyi sandalyeye ihtiyaç duymaya başlıyor burada hastalar veya yatalak hale gelebiliyor. Tüm faaliyetler için yirmi dört saat bakım gerekli oluyor. Artık bu son evrede olmuş oluyor. Kişi halüsinasyon görmeye varana kadar sanrılar yaşayabiliyor. Peki tedavilerin ne var? Öncelikle Parkinson'da arkadaşlar ilaç tedavileri ile başlanıyor bu tedaviye. Uygun ve ileri evre hastalarda cerrahi tedaviler de mümkün olabiliyor. Artık ilacın yeterli gelmediği yerde daha çok cerrahi tedaviler, mesela beyin piliyle Parkinson tedavi edilebiliyor. Ben bunu C N N Türk'teki programında da birçok kez haberini yaptım. Özellikle beyin cerrahları, bu konuya özel çalışan beyin cerrahları Parkinson'da beyin pili ameliyatları gerçekleştirebiliyorlar. Ama ne zaman? İlaçlar yeterli gelmediği zaman ya da hastayı önce muayene ediyorlar. Eğer uygunsa durumu beyin pili tedavisine geçiş yapılabiliyor. Ee, bunun dışında daha fazla istirahat ve egzersiz yapmak gibi yaşam tarzı değişiklikleri de içeriyor tedavi tabii ki.
Parkinson semptomlarını tedavi etmek için kullanılabilecek birçok ilaç var. Ancak henüz hiçbiri hastalığın etkilerini tersine çevirmiyor maalesef. İlaçları düzenli ve belli bir program çerçevesinde kullanmak da çok önemli tabii. E, peki e, bu beyin pili tedavisi de biraz önce de söylediğim gibi ilaçların yeterli görülmediği durumda beyin cerrahları ve nörologların ortak kararıyla uygun hastalara uygulanabiliyor ve sonuçları çok başarılı. E, ben bu anlamda defalarca Parkinson ameliyatlarında da bulundum. E, yani daha doğrusu beyin pili ameliyatında da bulundum. E, dolayısıyla bu konuda bilgi almanız ve ayrıca bu konuyla ilgili de ayrıca bir video çekmek istiyorum beyin pili tedavileriyle ilgili. Çünkü sadece Parkinson'da değil, e, beyin pili, daha doğrusu e, şey, epilepsi piliyle de epilepsi yani sara hastalığı da belli ölçülerde çok başarılı oranlarda tedavi edilebiliyor arkadaşlar. Bununla ilgili ayrı bir video paylaşacağım sizinle özellikle. E, peki günlük yaşam nasıl etkileniyor Parkinson'da? Ee, evre ve dejeneratif süreç ilerledikçe, maalesef ki hastalık ilerledikçe yani günlük yaşam aktivitelerinin kısıtlanması söz konusu oluyor. Hastalık aslında hakkında e, araştırmalar hala devam ediyor. E, genelde elli yaş sonrası görmeye başlanıyor Parkinson hastalığı. E, sıklığının kırk yaş ve üstü genel popülasyonda yüzde sıfır nokta üç tam olduğu tahmin ediliyor. Gençlerde görülmesi nadir ama görülmüyor değil. Ben bununla ilgili gençlerde de e, birçok gençle ilgili haber de yaptım. Bununla beraber tedavi ve erken tanı açısından klinik çalışmalarda de devam ediyor hala hazırda. E, peki kadınlarda mı daha çok görülüyor Parkinson, erkeklerde mi? E, birçok çalışmanın hepsinde olmasa da pek çoğunun Parkinson hastalığının görülmesine erkeklerde daha çok görüldüğü gözlenmiş ama net bir rakam yok. Bu da erkeklerin Parkinson geliştirme riskinin kadınlardan daha yüksek olduğunu düşündürüyor açıkçası. Peki Parkinson ne? Nasıl bir hastalık? Neden oluyor? Beyindeki nöronların işlev bozukluğu sonuca sonucunda ortaya çıkıyor. Kronik ve ilerleyici seyreden hareket bozukluğuna neden olan bir hastalık Parkinson. Daha çok altmış yaş üzeri kişilerde, daha çok altmış yaş üzeri kişilerde ama nadir olarak genç yaş gruplarında da görülebiliyor. E, peki belirtiler çoğunlukla vücudun bir tarafında hareketlerin ileri derecede yavaşlaması, genellikle istirahat halindeyken ellerde görülen sürekli ve ritmik titreme en belirgin özelliklerinden ve belirtilerinden, kasların düzensiz olarak kasılması sonucu oluşan vücutta sertlik hissi, hissi ve duruş bozukluklarıyla ortaya çıkıyor bu Parkinson hastalığı maalesef. Vücudun bir tarafında başlıyor ve bulgular yıllar içinde artarak vücudun diğer tarafına da geçebiliyor.
Ee, bununla ilgili risk faktörleri nörolojik hastalıkta olduğu gibi, birçok farklı hastalıkta olduğu gibi Parkinson hastalığında kesin nedeni henüz tam olarak bilinemiyor maalesef. Doğrudan genetik geçişli olmasa da küçük bir kısmında hastalığa yol açabilecek çeşitli genetik özellikler keşfedilmiş şimdiye kadar. Belirli toksinlere veya çevresel faktörlere erken maruz kalmanın da Parkinson hastalığının gelişme şansını arttırabilmesi olası bu anlamda. Peki tanı nasıl konuyor? Doktora gittiniz diyelim. Parkinson hastalığının ayırıcı tanısı için beyin M R'ı görüntülemesi veya kan tahlilleri de bunun yanında yapılabiliyor. Ancak bu tetkikler Parkinson hastalığına benzeyen hastalıkları dışlamak amacıyla yapılıyor genelde. Tanı hastanın klinik hikayesi ve nörolojik muayenesiyle de konuluyor. Tabii ki beyin M R'ı da çekiliyor. Dediğim gibi tedavide öncelikle erken gitmek çok önemli tabii ki. Ertelemeden, gecikmeden doktora gitmek, tanı ve tanı konulması ve tedaviye başlanması burada çok önemli. Önce ilaç tedavileriyle başlanıyor. Yeterli gelmediği takdirde cerrahi müdahalelere geçiliyor. Bu cerrahi müdahalede e, beyin pili takılarak birçok hastada çok olumlu sonuçlara ulaşılabiliyor gerçekten. Ben gözlerimle gördüğüm için de gönül rahatlığıyla söyleyebiliyorum bunu. Ama uygun hastaya doğru tedavi uygulanırsa bu geçerli. Dolayısıyla seçeceğiniz doktoru, merkezi çok iyi belirlemeniz gerekiyor arkadaşlar. E, bu konuda çok başarılı Türk hekimlerimiz var. Hatta bu işin önceliğini yapan hekimlerimiz var Türkiye'de. Bu konuda çok şanslıyız. Dünyanın birçok ülkesinden bizim ülkemize, yani Türkiye'ye beyin pili ameliyatı, operasyonu geçirmek için ve Parkinson'dan kurtulmak için birçok insan geliyor. Lütfen kendinizi ihmal etmeyin. En ufacık belirtilerde hareketlerinizde yavaşlama, özellikle titreme, istemsiz kasılmalar mevzu bahis olursa acil olarak bir nöroloji uzmanına ya da bir beyin cerrahisine, cerrahisi uzmanına başvurmanız gerekiyor. Çok teşekkür ediyorum bizi izlediğiniz için. Abone olmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın lütfen. Yorumlarınızı da bekliyoruz. Tekrar görüşene dek hoşça kalın diyoruz.